İkinci bölük erlerinden Jandarma Er Kemal Sözalan, arkadaşları adına Jandarmayız Biz şiirini okuyacaktır.
Yemin ettik, baş koyduk biz bu yola. Aziz vatan uğruna canımız feda. Şehirdeyiz, köydeyiz, sınırdayız, dağdayız. Mağdurların hamisi, jandarmayız biz. Ayrılıklar, hasretler bize vız gelir. Yalçın dağlar, sarp kayalar bize düz gelir. Karda, çipide kalsak bize yaz gelir. Bileği bükülmez, jandarmayız biz. Önce vatan için çarpar kalbimiz. Her karış toprağın kıymetini biliriz. Yurdun dört köşesinde delikten bir neferiz. Huzur, güven bekçisi, jandarmayız biz. Zemheride yanmasa da sobamız, dağlar, taşlar olmuş bizim yuvamız. Vatan için şehadettir andımız, tarihe destan yazan jandarmayız biz. Sanma ki kalpsiz bir taş yığınıyız. Al bayrağı, vatana, atama sevdalıyız. Mazlumların ışığı, adalet kervanıyız. Yüreği sevgi dolu jandarmayız biz. Atatürk'ün izindeyiz. Döndüremezler. Parlak bir geleceği söndüremezler. Şanlıdır al bayrağım, indiremezler. Zalimlere dur diyen jandarmayız biz. Vatan sağ olsun diyen jandarmayız biz.